Su arıtma cihazının tamirini anlatacağım. üç nokta iki galonluk bir cihaz. beş aşamalı. Daha önceden orijinalinde sekiz filtresi vardı. Şimdi beş filtre kullandık. Onu anlatacağım. Suyun tadı çok ağırdı. Ee, üç yüzden doksanlara kadar çıkıyordu. üç yüz girişti. Çıkış doksandı. En son biraz tankı değiştirdik. Tanktan sonra elliye düştü. Yine de memnun değildik. Tadı kötü geliyordu. Bazen altmışlara çıkıyordu. Ee, birkaç kişiye sorduk, olmaması gerekiyor dediler. Ben de membran filtreden şüphelendim. Ee, onu bir buçuk sene önce almıştık. Şimdi onun bütün filtrelerini değiştirmek istedim. Membran filtreyi de aldım. Ama sorun şu filtredeymiş. Esas bakın bu. Bu ilk birinci filtre. O kadar pis su çıktı ki onun fotoğrafını belki koyarım. Şurada altta belki görünüyordur. Şöyle bir koskoyu kahverengi veya siyah gibi bir su çıktı. O membranı bozuyormuş. Hem de e, su daha yavaş akıyordu. Şimdi bütün filtreleri değiştirdik. Yeni aldığım o dört filtreyi değiştirdim. Bir tanesi eski filtre kaldı. E, membran filtresi yeş-, şey, mavi. Vontron'du. Vontron sahte diye düşündüm ama gerçek filtre çıktı. E, onu da şöyle anlatayım. Vontron eski membranı çıkardım. E, o membran kabı var. Ben ona kapsül diyorum. O kapsül içinde ben direkt ona su, kapsülü, kapsüle direkt e, su verdim. E, biraz suyu yarım yaptım patlamasını etmesin diye. Baktım üç yüz yirmiden üç yüz yirmiden yirmiye düşürdü. O kadar güzel tadıydı. Babama da tattırdım. Ondan sonra demek ki o membran görevini yapıyormuş. Ama bu filtreler, eski filtreler demek ki bozukmuş. sekiz tane filtre vardı. Daha doğrusu yedi tane vardı. Membranla sekizdi. Onların hepsini çıkardım attım. Yeni filtreleri taktım. Yeni filtre dört tane. Bir de eski membran beş tane. Ondan sonra düzeldi. Ee, suyun T D S değerini de aldım. Şimdi otuzlarda gidiyor.
Tavsiyem siz de öyle yapın. Membranı ilk başta deneyin. Bakın. Membran eski diye hemen atmayın. Böyle yani. O birinci filtreyle kurtarabilirsiniz belki. Böyle deneyin. Oldu. Ee, bir de tankınıza dikkat edin. Tank bizimki patlamıştı. Tankın içinden bir su çıktı. Simsiyah. Simsiyah demeyin de böyle sarımsı bir su çıktı. O sarımsı su o, o da herhalde patladı içinde. Onu da değiştirdim bu arada. En sonunda iyi bir tamirat oldu. E, fotoğraflarını da koymaya çalışacağım. İyi günler, kolay gelsin.